Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü videomuzda anlatacağımız konu enjektör testi. Enjektör testini kendimiz evimizde veya uygun bir yerde nasıl yaparız? Bunu yapmak için nelere ihtiyacımız var? Ve artı bunu yapmamızdaki amaç nedir? Neden yaparız? Şimdi bunu yapmamızdaki neden arkadaşlar, enjektörümüzün belli bir kilometreden sonra artık yavaş yavaş kalibrasyonunu kaybetmesiyle araçta bazı sıkıntılar olur. Bunu biz nasıl gözlemleriz? Bunu biz iki şekilde gözlemleriz. Birincisi, aracı çalıştırdığımızda aracımız bizim rolantide titremeye başlar. Direksiyonumuz titrer. Göğüs titrer. Sağdan soldan garip sesler gelmeye, gıcırtılar gelmeye başlar. Siz göğüsün içinde aramaya başlarsınız. Acaba cıvata mı gevşedi veya başka bir yer mi gevşedi diye. Aslında bunun nedeni sizin enjektör valfinizin geriye kaçırmış olmasıdır. Fazla kaçırmış olmasıdır. Muhtemelen de bir tanesinin fazla kaçırmış olmasıdır veya iki tane de olabilir. Ama dördü de aynı anda kaçırmaz arkadaşlar. Şimdi bunu da nasıl anlayacağız? Bunu da basit hortum, 4 tane bidonumuz ve benim hortum nerede? Evet. 4 tane de yaklaşık 50-60 santim uzunluğunda hortuma ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu hortum ne kadar olacak? Ölçtüğümüz zaman evet. Dış çapı 5 mm arkadaşlar bu. Veya bu yalnız 5 mm ama bu uzun, yani biraz geniş geliyor arkadaşlar. Ben taktığım zaman boşluk yapıyor. Ben onu teflonla kapatıyorum. Siz dış çapı 5'lik değil de dış çapı 4'lük olandan alırsanız daha rahat geçecektir. Teflondan falan uğraşmayacaksınız. Benim elimde bol miktarda olduğu için ben almak gereği duymadım. Dediğim gibi 4 tane bu şekil hortum ve 4 tane de normal bildiğimiz su peti olduğu zaman biz bu işlemi yapabiliyoruz. Bir diğer hususta enjektörün memesiyle alakalı sıkıntı arkadaşlar. Enjektörün memesinde sıkıntı olduğu zaman aracınız artık normal titremeden çıkar. Tabiri caizse sizin kupanız bile sallanmaya başlar. Çok fazla bir titreşim hissedersiniz. Buna bağlı olarak da rolantinizde Devir dalgalanmalarıyla karşılaşırsınız. İbreniz devamlı oynar. Yerinde durmaz. Bu durumda enjektör memenizin değişmesi gerektiğinin açık ve net bir göstergesidir bu. Dediğim gibi eğer aracınızın sadece göğüs titriyor, sağdan soldan ses geliyor, motorun sesinde bir değişiklik, artık böyle traktör sesine doğru gitme bir ses var ise ama devir ibreniz de hiç yerinden kıpırdamıyor, normal sağlıklı bir şekilde çalışıyor ise sizin valfiniz geri kaçırıyordur. Bunun tam tersi, eğer ki aracınız çok fazla titriyor, motor sesi artık bayağı bir değişmiş, artık traktör gibi çalışmaya başlıyorsa ve devir ibreniz de yerinde oynamıyorsa, devir ibresi önemli. Devir ibresi oynamıyorsa valftir arkadaşlar. Oynuyorsa, yerinde devamlı inip çıkıyorsa enjektör memesidir. Bu en belirleyici özelliğidir enjektör arızasının. Şimdi ben burada size enjektör testini yapacağım. Bu yaptığımız testte biz şunu anlayacağız arkadaşlar. Bizim enjektörlerin hangisinin geriye çok kaçırdığını ve hangisinin bakım zamanı geldiğini göreceğiz. Şu an benim enjektörlerimden bir tanesi geriye çok kaçırıyor ve aracım rolantide titriyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle bir tane tornavida alayım. Öncelikle arkadaşlar bizim şurada görmüş olduğunuz klipslerimiz var. Bunu alırken de biraz şöyle yaptığınız zaman bu çıkıyor zaten. Yalnız dikkat edin, fırlarsa bunu bulmanız biraz zor olabilir. Gerçi burada çok büyük bir basınç olmadığı için. Evet arkadaşlar, hortumlarımızı çekiyoruz. Şimdi buradaki ayrıntı şu arkadaşlar. Şunu buradan ayırmamız gerekiyor. Neden ise şu, bu geri dönüş hortumu olduğu için rail hattına bağlı. Biz aracımızı çalıştırdığımızda buradan yakıt gelecek. Onu önlemek için de bunu buradan çıkaracağız. Evet. Bunun ucuna bir tane tornavida başlıklı bir tane cıvatayı buraya kör tap olarak kullanacağız. Evet arkadaşlar, az önce yanlış söyledim. Hortumumuzun dış çapı 8 mm olacak arkadaşlar. Bu 6 mm. Bu yuvaya boş giriyor. Gördüğünüz gibi. Boş giriyor. 8 mm olursa biraz daha rahat girecek. Ben teflonla o işi çözüyorum. Teflon sarıp.
Tabi dediğim gibi hortum elimde bulunduğu için, fazladan hortum olduğu için ben bunu bu şekil yapıyorum. Siz 8 mm alırsanız, yani bu hortumun bir kalınlığını alırsanız daha iyi olacaktır. Evet, en sonda şu geri dönüşü körlememiz gerekiyor. Tabi civataya da biraz teflon sararsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü dişlerin arasından yakıt kaçıp gelebiliyor tekrardan. Evet. Ve sırasıyla şöyle uygun yerlere artık bidonlarımızı koyuyoruz. Bunu da nereye koyalım? Evet. Evet arkadaşlar. Şu an bizim aracımız enjektör testine hazır. Ve marş yapıp enjektörlerden gelen yakıtı göreceğiz. En fazla yakıtı hangi enjektör veriyorsa o enjektörümüz sıkıntılı. Onu değişmemiz gerekiyor veya bakımını yaptırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Evet, şekilde görüldüğü üzere bizim 2 numara coştu gidiyor. Evet. Bizim tek kişiye ulaştı. Diğerleri burada. Diğeri burada. Diğeri burada. Bizim 3 tanemiz aynı oranda giderken en kafadan ikinci olan görüldüğü üzere yakıt doldurmaya başladı arkadaşlar. Diğer enjektörlerim daha hortumun yarısına ulaşırken bu enjektörüm ne yazık ki geriye çok kaçırıyor. Bu sebeple de benim aracım rolantide çok titreme yapıyor arkadaşlar.
Şimdi bir müddet bu şekilde devam edeceğim. Daha sonra biraz gaz vereceğim. Bir de devirde, yüksek devirde ne yapıyor onu göreceğim. Biraz bu şekilde bekleyelim. Gaz ver. 2000 devire kadar çıkar gazı. Bekle. Biraz daha yüksel. Bırak. Evet arkadaşlar. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Hemen hemen yaklaşık 10 katı diğer enjektörden fazla geriye yakıt verdi. Dediğim gibi en kafadan sol taraftan ikinci enjektörün artık bakım zamanı gelmiş geçmiş. Ve ben bunu bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Sadece rolantide hafif bir titriyorum. Zaten bizim oynamadık her yerimiz oynuyor zaten. Varsın o da oynasın. Enjektör testimizin bu bölümü bu kadar arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara şekilde görüldüğü üzere 4 tane hortum alacaklar. 4 tane de pet şişe. Bu kadar basit arkadaşlar. Şurayı bir civatayla körlemeyi unutmuyoruz. Dediğim gibi hortumu da uygun ölçüde alırlarsa benim gibi böyle teflonla sarmak zorunda kalmazlar. Bu hortum 6 mm dış çapı. Siz 8 mm alırsanız sıkıntısız oraya rahat bir şekilde girecektir. Zaten orada yüksek bir basınç yok. Ve hortumlardan da evet. Şimdi yerinde durmuyor ki size göstereyim arkadaşlar. Bu bir numaramız arkadaşlar. Şu bozuk olan 2 numaramız. Şu 3 numaramız.
Bu da 4 numaramız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Görüldüğü üzere bizim sol taraftan ikinci enjektörümüz diğer enjektörlerden yaklaşık 2,5 kat daha fazla geriye kaçırıyor. Ve bu sebepledir ki bizim aracımız rolantide titriyor. Tabi sistem bunu kendi çapında ayarlıyor ama bu kadar büyük bir kaçağı da sistem tolere edemiyor. Edemediği için de bizim bir pistonumuz biraz sıkıntılı çalışıyor. Tabi gaz verip devri yükselttiğinizde sıkıntı büyük oranda çözülüyor ama dediğim gibi bu bizim sistemin testi arızası en kolay ve kesin rolantide belli oluyor. Bir multijet araç eğer rolantide sıkıntısız çalışıyorsa ondan sonra korkmayın. Ondan sonrasını zaten sistem kendi yakıt düzeltmesiyle, işte hava yakıt oranı ayarlama parametreleriyle düzeltiyor. Ama rolantide pek fazla bir şey yapamıyor. Çünkü turbo devrede değil. Başka başka nedenlerden dolayı. Şimdi bizim yapacağımız, enjektörcülerde 200 liraya şu enjektör arkadaşlar satılıyor. Yalnız enjektörcü diyor ki eski enjektörünüzü alırım 200 liraya sıfır revize edilmiş bir yıl garantili enjektörü raporuyla beraber veririm diyor. Tabii ben enjektörümü vermeyeceğim. Bunun nedeni bu enjektör de bana yedek olarak kalır. Çünkü içindeki meme sağlam. Sadece geri kaçırıyor. O-ringlerinde falan bir sıkıntı var. Yaptırmaya kalksam 300 lira dediler. Yani 200 liraya revize edilmiş enjektör satılıyor. 300 liraya tamiri yapılıyor. O da ayrı bir şey. Onu da anlamış değilim. Hani ben onun memesini falan değiştiririm zaten. Bizim için de yani bizi yolda bırakacak en büyük şeylerden biri de memedir. En azından o yedek olur. Şimdi bir sonraki videomda da, bu video da biraz uzun oldu. Şu enjektörlerin bir de ayrıyeten testi var. Örneğin yolda kaldınız. Enjektörün biri meme patlattı. Yapacak bir şeyiniz yok. En azından arabayı 3 silindir çalıştırıp işte sakin bir şekilde yavaş yavaş yolunuza nasıl devam edebilirsiniz? Bir piston eksik. Onu göstereceğim. Ve onun hangi enjektörün patladığını nasıl test edeceksiniz? Onu göstereceğim.
Şimdilik videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi şu an bunu ben yaptırmaya kalksam bana herhalde 1200-1300 liraya mal olacak en kötü ihtimalle. Ama dediğim gibi ben 200 liraya o enjektörü alacağım. Hatta 300 lira vereceğim. Bir enjektör de yedeğim olacak. 300 liraya ben işimi büyük oranda çözmüş olacağım. Yeni takacağım enjektörler de bu ayarda olacak. Bu ayarda olduktan sonra da, şu ayarlarda olduktan sonra da çok bir sıkıntı yok. Ama bu görüldüğü gibi çok bir sıkıntı. Özellikle rolantide titremesinin baş sebebi. Umarım siz de yaparsınız. Hatta şey yapayım. Belki videoyu takılan arkadaşlar olur. Dediğimiz gibi önce şuraya bir vida atmıştık. Geri dönüşten yakıt gelmesin diye aracı çalıştırdığımızda. Şu ortak hattımızı alıyoruz tekrar. Şu kafası bunun buraya giriyor. Evet. Sonra teker teker takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra sekmanlarımız var. Bu sekmanların burada yatakları var arkadaşlar. Şöyle soktuğunuz zaman, ittiğiniz zaman çıt diye oturuyor. İşte biraz küçük bir parça. Dikkat edin. Fırlayabiliyor. Ben bir kere fırlatmıştım. Bayağı bir ağramıştım bunu. Evet. Şimdi düştüğü gibi. Neyse onu alırız. Bu sıkıntı değil. Tabii bir elimizde el feneri olunca şuraya takalım. Evet. Bundan sonrasını zaten toparlarsınız galiba. Bir şey yok. Hava filtresini takacaksınız. Onu ben alır takarım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.